Evet, bugün Garahasandaşı'ndayız. Ee, burası Garahasandaşı'nın giriş tarafı olup şu anda Cevizçi Hayratı'nın önündeyiz. Evet, köy içine doğru bu yoldan gidiliyor. Mermer ocağı burada. Bu taraf Dirmil tarafı. <clears throat> Ta öte e, Balbura antik kentinin yol tarafı var. Balbura'ya giden yol var. Ee, böyle şu dağın arkası, şuranın arkası Gümbüldeyik <laughs> yoksa Büngüldeyik. Yani çeşitli söylentiler olan yer. O taraf Karaçula tarafı. Şöyle. Şu dağın arkası. Evet, videolarımızın devamı gelecek. Bugün Garahasandaşı hakkında kısa bir görüntü aktarıyoruz. Garahasandaşı'nın tarihiyle alakalı yani tam bir bilgi yok. Net bir bilgi yok. Tahmini yüz yıllık, yani bizim bildiğimiz yüz yıllık. Ama araştırmaların derinlemesine bakılarak daha doğru bir bilgi elde edilebilir. Kesin bir bilgimiz olmadan net konuşmak istemiyoruz.